Abla, burada kalamaz mıyım? İstemiyorum halama gitmek. Sizi istiyorum ben.
Kıyamam bebiş. Biz ister miyiz gitmeni hiç? Ama mahkemeye kadar buna katlanmak zorundaymışız. Yoksa seni geri alma şansımız kalmazmış.
Mahkemede hakime ağlasam, istemiyorum desem, yine de verir mi beni halama?
Merak etme sen. O mahkemeyi ne yapıp edip biz kazanacağız. Seni orada temelli bırakmayacağız. Ama süreyi kısaltmak senin elinde.
Nasıl?
Ya gidip öyle kös kös oturarak, surat asarak değil. Harekete geçeceksin.
Ne yapacağım?
Onları canlarından bezdireceksin. Öyle hale getireceksin ki kendi istekleriyle seni kapının önüne koyacaklar.
Nasıl?
Nasılını sen bul canım. Çocuk olan sensin. Senin her şeyi yapmaya hakkın var. Gürültü yap, ortalığı dağıt. Ne bileyim çalıştır kafanı. Bul bir şeyler işte. Yeter ki senden bezsinler.
Anlaştık.
<laughs> Hadi, hani tuvaletin vardı senin? Hmm. Gel.
Hoş geldin abla.
Hoş geldin kızım. Erkencisin.
Hı hı. İzin aldım. Cansu'yu gitmeden göreyim istedim. Bade abla senden bir şey rica etsem.
Söyle kızım.
Cansu'yu sen bırakabilir misin?
Niye?
Ben halamla karşılaşmak istemiyorum Armi. Seni de bırakamam tek başına. Kavga çıkarırsın kesin.
Tamam kızım. E ben gidip izin alayım Hulusi Bey'den. Görüşürüz sonra.
Aslında ben de mi gitmesem? Öyle zor geliyor ki onu orada bırakıp dönme fikri. Saat yaklaştıkça gerildim iyice.
Gitme o zaman hiç. Senin sağın solun belli olmaz, parlayıverirsin. Halama koz vermeyelim. Bu ara çok dikkatli olmamız lazım. Bilge, sesin çıkmıyor senin.
Cansu gidecek ya, tadım kaçtı. Aman üf ya.
Nerede onlar?
İçerideler.
Cansu, Yeliz!
Hoş geldin abla.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Da ne bu surat fare?
Hiç.
Gideceksin diye mi astın suratını? Bu çok az sürecek bir tane. Azıcık sabırlı olacağız hepimiz.
Armağan ablan doğru söylüyor tatlım. Sabır. Geçecek bu günler. Yakında bu evde hep birlikte olacağız.
Hem de çok yakında. Ne konuşmuştuk ama? Dediklerimi unutma sakın.
Sakın sakın. Yeliz ablam bir şey dediyse hemen unut hemen. Sil kayıttan.
Aa! <laughs> Şunun zoruna bak ya. Çözümün kralı bende Bilgiç Hanım. Sana kitap öğretiyor, bana hayat.
Ay lafa da bak. Hayat uzmanı. Neymiş çözüm?
Aramızda.
Uzak mı bu alan? Geç kalır mısın?
Yok, kalmam Hulusi Bey. Yemeğim falan hazır zaten. Yemek saatine kalmaz dönerim. Ya kızlar tatsızlık yaşamak istemiyor. E yürekleri de almıyor gariplerin.
İyi. Git bakalım.
Sağ olun. Ben hazırlanayım, bekliyorlar.
Ha Bade.
Buyur Hulusi Bey.
Hanımefendiye
Hı.
çiçek için teşekkürlerimi ilet. Der sözüm baki. Ne zaman isterse, ne zaman müsait olursa başlarız.
Peki Hulusi Bey. <laughs> İletirim.
Gel.
Ay nihayet az kaldı. Bugün geçmek bilmedi.
Sayende bana da geçmek bilmedi.
Çok heyecanlıyım, ne yapayım? Cansu gelse de görse bunu bir an önce. Bayılacak, bayılacak.
Kafamızı ütülemez inşallah sabahtan akşama kadar.
Yetenekli benim kızım. Ay o küçük şeytanlar kızın kafasını doldurmasa, karıştırmasa bari.
Sen benimkini karıştırıyorsun ama Şevki'ye. İzin ver de şu fıstığımı tamamlayayım.
Aa.
Ne zamandır istiyordum. Ancak bulup getirtebildim.
Bana fıstığım demiyorsun ha Cengiz? Ay her yer şu oyuncaklarla doldu taştı. Bıkmadın mı bunları yapmaktan? Ev çarşamba pazarına döndü.
<laughs> Bıkılır mı bundan be? Bıkılır mı? Yakında kumandalısını alacağım bunun.
Odanda koyacak yer kalmadı. Eskiyenleri at bari.
Hayda. Bana bak. Sakın yanılıp da elini sürmeye kalkma. Hepsini tek tek biliyorum ben. Salonun ortasına şu kümbeti oturtturdun. Ben bir şey diyor muyum? Karışma benim maketlerime ya. Hazinem bunlar benim. Hazinem.
<laughs>
Hmm. Uf canım kızım. Hoş geldin. Nasılsın?
Hadi meleğim, hoşça kal.
Beni bırakma Bade teyze ne olur.
Cansu'm, ne konuştuk bir tanem? Üzme beni, tamam mı?
Hadi canım. Gel bak sana bir sürprizim var. Gel.
Gitme.
Can... Cansu. E yapma böyle ama kızım. E gel bak, merak etmiyor musun sürprizini? Yapma böyle kızım. Gel hadi. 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 Bak burada ne var?
Beğendin mi?
Hadi tatlım çalsana. Öğretmen de tutacağım sana.
İstemiyorum.
O kadar para boşa mı gitti yani? Ah Şevkiye, ah.
E gider mi canım? Seviyor piyanoyu o. Bakma şimdi şey etti birden o. Yeni geldi diye.
Of, of.
Of ya, bu da bana kaldı. Öleceğim yakında işten.
Daha önce bizi çenenle öldürmezsen tabii.
Allah Allah. Bir işin ucundan tutma, ahkam kes öyle.
Salatayı yaptım herhalde. Ama sırf senin yaptıklarının haber değeri var değil mi? Hem ben ameliyatlıyım.
Ay tamam tamam uzatma. Bir dokun bin ah işit.
Yemedin mi?
Bilge, kaşınma.
Ee, sen neyi tembihledin Cansu'ya?
<laughs> Çatladın değil mi?
Merak ettim, ne var? Devlet sırrı mı?
Hayatın sırrı. Göze göz, dişe diş. Seni üzeni sen de üzeceksin dedim. Canlarından bezdir dedim.
Ya ne yaptın abla sen ya? O orada bir başına.
Hiç de bile. Arkasında kapı gibi ailesi var. Ezik büzük durursan hayat da seni eziyor. Yok öyle.
Nereden aldın bu abuk subuk hayat derslerini acaba? O salak kız bunları kafana sokuyor değil mi?
Embesilmişim gibi konuşma benimle. Hayat acımasız, uyanın artık. Bırakın bu dağlarda seke seke gezen haydi ayaklarını.